Bak oğlum, bu dünyada iki tür insan vardır. İyi insan, kötü insan. Tekrar et. İyi insan, kötü insan.
İyi insan, kötü insan.
Bravo. Bak, bu kötü bir insan. Bu tip insanlardan uzak duracaksın evladım. Hele bir de kız kardeşim varsa aman aman, aman aman uzak tutacaksın, uzak.
İyi dersler.
Sağ ol.
Böyle mi eğitim veriyorsun çocuğa?
Ne oldu?
Müsaade buyur. Sarp! Hayat bu kadar basit değil evladım. Hayat bu kadar basit olsaydı Nurettin amcam da başarılı olurdu. İyi insan. İyi insanlar üçe ayrılır. Bir, gerçekten iyi olan insanlar. Mesela bu insanlara örnek Sinem ablanı verebiliriz. İki, kendini iyi insan zannedenler. Bu kategoriye bir örnek aklıma gelmedi. Üç, enayi oldukları için kendilerini iyi zanneden insanlar. Bak çok enteresan bir kategori bu. Bu insanlara örnek Nurettin amca. Gül yavrum gül, ben de çok gülüyorum buna. <laughs>
Hop hop.
Efendim?
Ben enayi falan değilim.
Tabii. Enayi olmadığın için otelini bana kelepir fiyatına sattın.
Hayır, sen beni adice kandırdın.
Yok yok, ben seni kandırmadım. Sen enayisin Nurettin.
Ben enayi değilim. Sen adi, düzenbaz, üçkağıtçının tekisin.
Bak çocuğun yanında ağzından çıkana dikkat etmiyorsun. Bir de eğitmeye
Ne var? Ne var? Çocuk da öğrensin senin ne kadar üçkağıtçı ve...
Neyi öğren?
Lan!
Gel. Dur.
Nereye gidiyorsun lan sen? Ha? Anlamıyor musun ya? Bu biraz geç anlıyor.
Bence de.
Oğlum, bana bak, biz borç gibiyiz ha. Bizden kaçıp kurtulamazsın. Nerede olsan seni gelir buluruz.
Anladın mı? Bunu iyice anladın mı?
Anladım.
Anladı mı?
Anlayıp anlamadığı da belli değil, ifadesiz.
Yine de belli bir aşamaya getirmişsin çocuğu.
İşte elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hadi yarın görüşürüz.
Hop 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 hop. Nereye?
Evime.
Tamam, ilk önce şunu içeri taşımama yardım et.
Ay canım maalesef. Evde kocam bekler şimdi. Size kolay gelsin.
Ne yani, biz bekarız diye mi mağdur oluyoruz?
Vallahi Serapcığım ben bu kocayı yıllarca bekledim. Daha fazla beklemeye niyetim yok canım benim. O yüzden kal sağlıcakla, darısı başına.
Sen var ya sen. E iyi madem biz de bir koca bulalım.
Bir şey mi dedin?
Bunu içeri taşımamız lazım. Yardım eder misin?
Ha, tamam.
Beline dikkat et.
Aa, damla çikolatalar bitmiş. Benim bunlara acilen not almam lazım. Yoksa hafta sonu girer araya, unuturum kalmaz, mahvoluruz. Kalem var mı? Kalem versene bir tane.
Böyle daha güzel oldu. Neydi o öyle önceki mürebbiye gibi? Ne yapıyorsun ya?
Elin kolun dursun. Gören de zannedecek ki biz beyefendiye kendimizi beğendirmeye çalışıyoruz. Ayrıca ben mürebbiye gibi olmaktan çok zevk alıyorum, tamam mı? Sana ne? Ben öyle olmayı seviyorum belki. Sana ne?
Ya o anlamda söylemediğimi biliyorsun.
Herkes o İtalyan kadınlar gibi böyle süslü püslü olacak ya, aynı tornadan çıkacak ya.
Yani yine hiç konuşturmadan saymaya başladın. Tamam. Özür diliyorum. Tamam, bir şey demedim.
Deme zaten, fikirlerin hiç umurumda değil.
Bence umurunda.
Öyle mi?
Evet. Yoksa niye bu kadar deliresin?
Bazı bilgeler gerçekten hayallerde yaşıyor. Fikirlerin hiç umurumda değil çünkü beni beğenen beğeniyor. Sen rahat ol.
Allah Allah. Kimmiş o seni beğenen? He? Tanıdığımız biri mi?
Benim özel hayatım seni hiç alakadar etmez de.
Sırf beni sinir etmek için söylüyorsun biliyorum. Ama yemezler.
Evet, yemezler çünkü boğazında kalır. Ya sen kimsin de ben seni sinir etmek için öyle yalanlar falan söyleyeyim ya? Ne zannediyorsun kendini gerçekten? Senin haberin bile yok ama o Bekir Bey var ya, daha bugün bana açıldı bugün. Ya inanmıyor musun? Gel bak. Al bak. Al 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 al. Nerede? Nerede? Ha. Al.
Serap bunun olmaz.
Kiminle olmayacağına da sen karar veriyorsun yani. Ya gerçekten sen...
Serap. Bak bu adam mafyatik bir tip. Tamam mı? Senin dengin falan değil, bundan uzak dur.
Dengin değil diyor ya. Sen gerçekten, gerçekten çok hadsizsin ya.
Ne yapıyorsun? Serap.
Alo, Tekir Bey'le mi Pardon Bekir Bey, Serap ben. Hı hı, evet. Siz bugün bana söylediklerinizde ciddi miydiniz? Tamam, o zaman beni gelin yarın isteyin. Olur mu? Evet. Evet, 24 saat sonra olan yarın.
Serap.
Tamam, tamam o zaman. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.